Cumhurbaşkanı adaylığı meselesi. Yani Cumhurbaşkanı adaylığı meselesi e, elbette ki benim gündemimde yok. Ama benim gündemimde önümüzdeki seçimde değişim var. Hem de tarif edemeyeceğim seviyede var. Genel Başkanımla e, elbette çok paylaşımda bulunan bir kişiyim. Ama bizim böyle bir ilişkimiz asla olmaz, olamaz. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin demokrat prensiplerine bu uygun değil. Ama biz de e, vatansever, e, görevini e, yapma konusunda hassasiyet e, gösteren, Türkiye'nin bu hassas döneminde de ne konuştuğunu ve konuşacağını bilen e, yöneticiler olarak en üst seviyede titizlikle hareket ettiğimizin altını da çizeyim.